Etiket görünmese de olurdu yani.
<laughs> Kapatabilirdik.
Hurmayı biz her sene satarız. Uygun, normal. Mesela her bütçeye göre hurma satarız. Bu sene hurma geçen seneki fiyatlarıyla aynı. Tabii biz aynı olunca satışlarımız da arttığı için mutluyuz yani. Hem müşteri alabiliyor hem biz satabiliyoruz. Mutluyuz böyle. Bu sene daha çok satıyoruz. Mesela her sene biz bir dükkanda bir ton hurma satarız. Bu sene 2 ton aldık ve satılıyor. Hurma tek değil yani, hurma, fıstık, fındık, badem, çerez, baharat bunlar satılıyor. Biz fıstık, fındık, yani hurma fiyatları mı? 60 liraya var, 200 liraya var, 300 liraya var, 120 liraya var böyle. Hurmanın kalitesini bir hurmanın şeyi var, çekirdeği var. Yani göpçüğü var. O olacak üstünde, yani şöyle göstereyim isterseniz. Üstünde olacak. Üstünde olmazsa o hurmadan fazla sağlık beklemiyoruz yani. Bozulmuş olabilir. Bu kapağı üstünde olacak hurmanın. Bir de tatlı olacak yani.
Vallahi iyi. <laughs> Ramazan alışverişine çıktık. Baharatlar, işte hurma. Fiyatlar iyi. Hani geçen senekine göre.
Aynı.
Aynı. Fiyatlar aynı.
Sizi mutlu etti mi?
Ya tabii ki. Pahalandığı zaman. Aynı.
Ramazan hazırlığına başladık. Alışveriş yapıyoruz. İşte hurmadır, kahvenin yanında şekerdir. Bunları aldık. Memnunuz yani. Giden sene yine aynı fiyatlar yani. Şu anda güzel yani.